Merhaba, ben sayısal 6141. Feyyaz Berke Doğan. Okuldan çıktığımda genelde çok yorgun oluyordum. Çünkü 8 saat ders görüyordum ve ağır derslerdi, yorucu oluyordu. Bunun sonrasında dışarıda bir yere, kütüphaneye gitmek, çalışmak o da çok zorlayıcı oluyordu. Ama yapmam gerekiyordu bunu. O yüzden evden çıkarken bir sürü kitap alıyordum yanıma ve bunları taşımak çok zor oluyordu. Hatta sırf bu yüzden skolyozum çıktı. Pakodemy ile tanıştıktan sonra çantamda kilolarca kitap taşımama gerek kalmadı. Gittiğim her ortamda bu Pakodemy'nin sorularına ulaşmam çok kolaylaştı. Telefonumu açıyordum, tabletimi açıyordum. Rahat bir şekilde soruları çözebiliyordum artık. İstediğim sayıda, istediğim zorlukta, istediğim yayından istediğim kadar soru çözebiliyordum. Bir soruyu yanlış yaptığımda ister testten sonra ister hemen sorunun ardından video çözümünü izleyebiliyordum. Bu da benim için çok kolaylık sağlıyordu. Ve soru çözümlerini dinledikten sonra aklımda hiç soru işareti kalmıyordu. Sosyal mecralardan Pakodemy ile tanışmadan önce matematik dersini sosyal mecralardan halletmeye çalışıyordum. Pakodemy ile tanıştıktan sonra matematik çözdükçe netlerim çok artmaya başladı. Sınav senesi tabii çok stresli bir sene. Bu streslendiğimde, sıkıldığımda, artık çalışmaktan bıktığımda bildirim geliyordu, çekiliş bildirimi. Hemen tekrar motive oluyordum. Çark çeviriyordum, çekilişlerim daha da değerleniyordu. Bu da benim çalışma şevkimi arttırıyordu. Daha eğlenceli bir şekilde çalışmaya başladım. Çekilişi kazanmak için çok soru çözmek gerekiyor. Çok soru çözdükçe de birçok dersteki eksiğimi fark etmeden kapatmış oldum. Bu da benim için hem eğlenceli hem de başarı arttırıcı bir etken oldu. Canlı dershanede aynı fiziksel dershane gibi birçok derse ulaşmam mümkündü. Bildirim geldiğinde ya da uygulamaya girdiğimde hangi hocadan hangi saatte hangi dersin hangi konusu olduğunu görebiliyordum. Aynı zamanda normal diğer mecralarda bulamadığım bir fırsat var. O da soru sorma, hocaya soru sorma fırsatı. Bunu diğer mecralarda yakalayamıyordum ama Pakodemy'de hocaya anlamadığım kısmı, anlamadığım soruyu tekrardan sorabiliyordum. Bu da bana büyük fayda sağladı. Aynı zamanda ders sonunda dersin özetine ulaşabiliyordum. Dersin konu anlatımına ulaşabiliyordum. Bu da derste anlamadığım yeri tekrardan gözden geçirmeme fırsat sağlıyordu. Bu canlı dersten sonra hocaların bize tanımlamış olduğu ödevleri yaparak konuyu da tamamen halletmiş oluyordum. Sağladığı bu avantajlarla hem maddi anlamda hem sınav senesindeki manevi anlamıyla Pakodemy'nin yüz binlerce liralar vererek gittiğimiz dershanelerden hiçbir farkı yok. Hatta çok daha avantajlı diyebilirim. Zaman avantajı sağlıyor, fiyat avantajı sağlıyor. Herkes için büyük kolaylık. Ben sayısal 6141.si Feyyaz Berke Doğan. Bu başarıyı elde etmemde Pakodemy bana çok büyük destek sağladı. Çok teşekkür ediyorum. Pakodemy'yi kullanacak diğer kullanıcılara da başarılar diliyorum.